Yolumuz gaza, sonu şehadet.
Yolumuz gaza, sonu şehadet. Vatan sağ olsun.
Vatan sağ olsun.
Acele edin uyuşuk herifler.
Kitlenmek üzereyiz efendim.
Elleriniz titremesin. Türklerden mi korkuyorsunuz?
Hedefe kilitlendik. Ateş için hazırız.
Size hoşça kalın diyoruz cesur Türkler. Efendim, çok önemli bir harekatın ortasındayız. Sizi daha sonra...
Kapa çeneni. O önemli harekat dediğin şey için arıyorum seni. Türk istihbaratının üst düzey bir yetkilisi var hedefinde.
Farkındayım.
Bir sorun var.
Sorun demeyelim de yüzbaşım. Allah bir fırsat daha mı verdi acaba?
Sence neler oluyor?
Henüz bilmiyorum.
Ne olduğunu hemen anlat bana.
Şu anda SİHA'mız hedefe kilitlendi. Zaman kaybedemem.
Eğer yanlış bir şey yapacak olursan kaybedeceğin tek şey zaman olmayacak. O rütbeni bir saat içerisinde sökerim.
Az önce birliğimden bir albayı öldürdüler.
Ne sebeple?
Önemi var mı?
Elbette var. Türk hükümeti şimdiye kadar hiçbir saldırıyı durup dururken yapmadı. Eğer seni korumamı istiyorsan bana doğru kozları ver.
Zamanımız azalıyor. Bırakın misilleme hakkımı kullanayım.
Ateş etmediler. Neyi bekliyor bunlar?
Henüz kurtulmuş sayılmayız. Ayrıca başka bir planları da olabilir. Neler olup bittiğini öğrenmemiz lazım.
Tuna'dan yuvaya. Uzay. Atış gerçekleşmedi.
Şu ana kadar bulunduğunuz noktayı patlatmadılarsa bir şeyler ters gitti demektir.
Evet de ne ters gitti?
Ya da neyin peşindeler?
Ne fark eder? Bunu lehimize kullanabiliriz.
Ne yapmamızı istiyorsun?
Ah. Nazlı size en yakın güvenli noktanın konumunu iletecek. Hızlıca oraya yönelin. Ben de başka bir çıkış yolu planlayayım bu sırada.
Uzay, nereye koşuyorsun?
Hadi.
Sence işe yarayacak mı?
Uzay koşmaya başladığına göre bir ihtimal vardır. Hadi.
Neden buradasın?
Sizinle acil olarak görüşmem gereken konular var.
Korkut sınırdan geçmemize yardımcı olacak güzergahlara ve bağlantılara sahipti. Efendim ben burada olmasından hoşlanmayacağınızı kendisine söyledim ama dinletemedim.
Kes!
Seninle bu konuda zaten ciddi bir konuşma yapacağız Levent.
Onun bir kabahati yok. Sizin burada yardıma ihtiyacınız olabileceğini düşündüm. O yüzden Levent'e ısrar ettim.
Efendim yola çıkmamız gerekiyor. Türk dronları her yerde biliyorsunuz. Burada biraz daha kalmaya devam edersek deşifre olma ihtimalimiz var.
Plansız gerçekleşen her şeyden nefret ederim. O yüzden tanıştığımıza memnun olup olmadığıma daha sonra karar vereceğim.
Memnun kalmazsanız?
Kafana sıkarım.
Sana demiştim. Beni görünce çok sevecek diye.
Çok sevdi. Efendim burada ihtiyacınız olan her şey var.
Hadi alın lan şunu.
Gel de kendin al lan şerefsiz. Yemiyor değil mi?
Hala direniyor.
Hamdi eski kabadayılardandır. Öyle kolay kolay pes etmez.
<laughs> Ben çok gördüm bunun gibi kabadayılar dayı. Çoğunu ben süpürdüm bunların piyasadan. Bu da sonuncu olsun inşallah. Hadi. Alın mezbahaya getirin şunu. Güzel bir terbiye edelim.
Başkanım, kırmızı alarm. Neslihan Başkan, Altay ve bir korucumuz şu anda yabancı bir SİHA'nın hedefi altında.
Haksur bölgesi mi?
Evet başkanım.
Beni hemen bölgedeki yabancı üssün yetkilisine bağlayın. Derhal.
Emredersiniz başkanım.
Ne oldu Uzay?
Uranyum kapsüllerini taşıdığını düşündüğümüz bir terörist konvoyunu vurduk başkanım.
Emri kim verdi?
Neslihan Başkan.
Amerikalılar niye karşılık vermeye çalışıyor peki?
Vurduğumuz konvoyun içinde görevini kötüye kullandığını düşündüğümüz bir subay vardı.
Neslihan'ın yanlış bir karar verdiğini sanmıyorum. Ama bunun sonucu çok pahalıya patlayabilir.
Evet başkanım, ben de o yüzden size geldim. Alacağınız bir aksiyon bize zaman kazandırabilir.
Çocuklar nerede şimdi?
Araçtalar, hareket halinde. Onları güvenli bir noktaya taşımaya çalışıyorum.
Güvenli nokta derken düşündüğüm şey mi?
Evet başkanım.
Tebrikler. Allah aklına akıl versin. Ben diğerlerini oyalayacağım.
Emredersiniz başkanım.
Oğlum şu heriflere telefonu bağlayın artık. Derhal!